Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Yeniden üçlü savunmaya döndü ve bir önceki Kayserispor mücadelesinden sekiz oyuncu ilk on birde farklıydı.
Uzun süre. Evet.
E, alışkınız Mourinho'nun çok fazla oyuncu değiştirmesine ama sekiz oyuncunun değişmesi bize ne anlatıyor?
sekiz oyuncunun değişmesi şunu anlatıyor olabilir. Hafta içinde yaptıkları antrenmanlar e, bu önemli bir kriterdir. Ondan sonra bazı oyuncularla özel görüştüğünü zannediyorum. Kimler bunlar? Oğuz, İrfan Can Kahveci, ondan sonra İsmail Yüksek olabilir.
İsmail Yüksek olabilir belki.
Kaldı ki İsmail Yüksek'le ilgili basın açıklamasında, yayıncı kuruluşa verdiği açıklamada da sarı kartın önemli bir neden olduğunu söyledi. Ee, yalnız orada Fred ve ikinci yarıda e, İrfan Can Kahveci e, şeyde oyunun merkezinde, yani ön libero, oyun kurucu, e, ilk e, savunmada ilk müdahale yapan adamlar olarak çok başarılıydılar. E, bunu söylemek lazım. İsmail de başına daha fazla kızarmış bir kaza gelmeden e, kulübe çekildi. Bu da birçok antrenörün ihmal ettiği bir şeydir. Ondan sonra
Mourinho İsmail altı numarada oynadığı için çok fazla hem defansif hem ofansif yönü var ve çok birebir mücadele ediyor rakip takımla.
evet,
O yüzden ikinci kartı görmemek için onu aldım dedi ve daha sonrasında En-Nesyri oyuna sürdü. Çift forvetle devam etti oyuna.
evet.
Türk futbolunda şampiyonluk mücadelesi yıllardır adeta nefesleri kesen Galatasaray ve Fenerbahçe bu kez saha içinde değil, dev bir transfer operasyonu için kozlarını paylaşmaya hazırlanıyor. Süper Lig'in ezeli rakipleri, Avrupa futbolunun en gözde forvetlerinden biri olan Dusan Vlahovic'i kadrolarına katabilmek için karşı karşıya geldi. İtalya Serie A devi Juventus'ta forma giyen ve genç yaşına rağmen Avrupa'nın elit santrforları arasında gösterilen Vlahovic hem Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'ın transfer listesinde ilk sıraya yükseldi. Özellikle Sarı Kanarya'nın uzun süredir hayalini kurduğu bu transferde Galatasaray'ın da ciddi bir hamle yaptığı ortaya çıktı. Raporlara göre Galatasaray'ın transfer operasyonlarında etkin rol oynayan ünlü menajer George Gardi, Sarı Kırmızılılar adına Dusan Vlahovic'in menajeriyle ilk resmi temasları gerçekleştirdi. Bu görüşmelerde oyuncunun transfer şartları, maaş beklentisi ve Juventus ile olası bonservis bedeli üzerine detaylı bilgi alışverişinde bulunulduğu kaydedildi.
Buna karşın transfer yarışında Fenerbahçe'nin bir adım önde olduğu belirtiliyor. Kulübe yakın kaynaklara göre Dusan Vlahovic'in Fenerbahçe'ye duyduğu sıcak bakış, sarı lacivertli taraftarların ve kulüp yönetiminin umutlarını yeşertmiş durumda. Ayrıca Fenerbahçe'nin Sırp Yıldız'ın talep ettiği yüksek maaş beklentisine daha yakın bir teklif sunduğu, bu yüzden de transferde önemli bir avantaj sağladığı ifade ediliyor. Bu gelişmeler Fenerbahçe'nin hem sportif proje hem de ekonomik anlamda güçlü bir teklif hazırladığını gösteriyor. Henüz yirmi beş yaşındaki Vlahovic, fiziksel gücü, bitiricilik yeteneği ve hava toplarındaki hakimiyetiyle modern futbolun aranan santrfor profiline tam anlamıyla uyuyor. bir doksan boyundaki Sırp Yıldız sadece ceza sahası içindeki etkinliğiyle değil, aynı zamanda topu sırtı dönük alıp takım arkadaşlarına servis yapabilme becerisiyle de dikkat çekiyor. Profesyonel kariyerinde şu ana kadar tam iki yüz doksan altı resmi maça çıkan Vlahovic, bu karşılaşmalarda tam yüz yirmi yedi kez fileleri havalandırmayı başardı. Bu istatistik genç yaşına rağmen üst düzey gol üretiminde nedenli istikrarlı bir oyuncu olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Vlahovic'in kariyer basamaklarına bakıldığında Partizan altyapısından yetiştikten sonra çok genç yaşta İtalya Serie A'ya transfer olduğu ve burada Fiorentina forması altında büyük bir çıkış yakaladığı görülüyor. Fiorentina'daki başarılı performansının ardından Juventus gibi bir dev tarafından transfer edilmesi, onun potansiyelinin ve yeteneğinin Avrupa genelinde nasıl bir yankı uyandırdığının açık bir göstergesi. Juventus formasıyla da önemli performanslar sergileyen Vlahovic, yaşadığı sakatlık problemlerine rağmen gol yollarındaki etkinliğini sürdürebildi. Şu an için transfer sürecinin oldukça hassas bir aşamada olduğu ifade edilirken, Vlahovic'in Avrupa'daki kariyerine bir süre daha üst düzeyde devam etmek istediği, ancak cazip bir sportif proje ve ekonomik teklif sunulması durumunda Türkiye gibi iddialı bir futbol pazarına sıcak bakabileceği belirtiliyor. Özellikle Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi hedefi Vlahovic gibi yıldız bir forvet için ikna edici bir faktör olarak öne çıkıyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonlardaki teknik direktörlerinden biri olan ve camiada önemli izler bırakmış İsmail Kartal, teknik adamlık kariyerine devam ettiği İran temsilcisi Persepolis'te tanıdığı isimlerle yeni bir yapı kurma hedefi doğrultusunda harekete geçmiş durumda. İran basınında çıkan haberlere göre tecrübeli çalıştırıcı takımını daha rekabetçi ve sistemine uygun bir yapıya kavuşturmak amacıyla eski öğrencilerinden bazılarını transfer listesine ekledi. Bu bağlamda İsmail Kartal'ın radarına Fenerbahçe'den iki dikkat çekici oyuncu girdi. Orta saha dinamolarından Mert Hakan Yandaş ve savunma hattının hem sağ bek hem de kanat opsiyonu olarak görev yapabilen hız makinesi Bright Osayi Samuel.
Kartal'ın kariyerlerinde önemli aşamalar kaydetmiş bu iki futbolcuyu Persepolis forması altında görmek istediği ve yönetimden bu transferler için onay istediği iddia ediliyor. Mert Hakan Yandaş, özellikle Fenerbahçe'de gösterdiği saha içi liderliği, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisi ve maçın kaderini değiştirebilecek oyun zekası ile tanınırken, Nijeryalı oyuncu Bright Osayi Samuel ise fiziksel gücü, sürati ve savunmadan atağa geçişlerdeki etkinliğiyle dikkatleri üzerine çekmiş bir isim. Her iki futbolcunun da İsmail Kartal'ın sistemine uyum sağlayabilecek özelliklere sahip olması, tecrübeli teknik direktörün bu tercihlerinde belirleyici oldu. İsmail Kartal'ın Persepolis kulüp yönetimine sunduğu detaylı raporda bu iki oyuncunun neden tercih edilmesi gerektiğine dair ayrıntılı analizler yer aldığı belirtiliyor. Kartal'ın özellikle yeni sezon için erkenden planlama yaparak hem İran Süper Ligi hem de Asya Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir kadro kurmayı hedeflediği ve bu hedef doğrultusunda tanıdığı, güven duyduğu futbolcularla yola çıkmak istediği ifade ediliyor. Ocak iki bin yirmi beşte Persepolis'in başına geçen İsmail Kartal, bugüne dek takımıyla çıktığı on üç resmi maçta bir kırk altılık puan ortalaması yakalamayı başardı. Bu oran, Persepolis gibi şampiyonluk beklentileri olan bir kulüp için idealin biraz altında kalsa da teknik direktörün yeni sezon için güçlü ve dinamik bir takım kurma isteğini daha da artırmış durumda. Özetle İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'den eski öğrencilerini Persepolis'e transfer etme girişimi sadece kulübün saha içi kalitesini artırmaya yönelik bir adım değil. Aynı zamanda Kartal'ın kendi futbol anlayışını sahaya tam anlamıyla yansıtabilmesi için de kritik bir hamle olarak değerlendiriliyor. Önümüzdeki günlerde bu transfer operasyonunun nasıl sonuçlanacağı futbol kamuoyu tarafından büyük bir merakla takip edilecek.